İsmim Zeki, otuz dört yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. E, gönüllü sahil temizleme projesine e, kendim olarak kurdum ve katıldım. E, birkaç arkadaşım daha dahil oldu bu projeye. E, sahillerimizi temiz tutmak istiyoruz çünkü sahillerimiz bizim hiç geleceğimizdir. Çok güzel vakit geçirdiğimiz yerlerdir. Onları böyle görmek vatandaş olarak beni üzüyor. Özellikle Türkiye gibi cennet olan köşelerde. E, üzülüyoruz yani. E, ben de bu projeye katılmak, bu projeyi çok desteklemek istiyorum kendimce. Ee, buradan yetkililere, herkese bir çağrı yapmak istedim. Ee, sahil temizleme projesi çok güzel bir şey. Ee, sadece çöplerimizi alacağız, o kadar aslında. Basit bir şey uygulama. Ee, zor gibi gözüküyor ama e, böyle güzel yerleri böyle kötü bırakmak gerçekten hiç iyi değil. E, o yüzden yetkililere buradan sesleniyorum. Sahil temizleme projemizde bize yardım ederlerse, çöp kutusudur, eldivendir, poşettir, böyle küçük e, şeylerde yardım ederlerse çok seviniriz. Ee, şimdiden teşekkür ederim. Çok sağ olun.